Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere bu hazır lastik tekniği dediğimiz lastik tekniği yapacağım arkadaşlar. Tekstil lastiği kimi denilir, kimi hazır lastik denilir arkadaşlar. Böyle iki katlı, bazen bunu iple de yapıyoruz. Birkaç videomda var. İpin üstüne başlayarak yapıyoruz. Eğer 20 ilmek başlarsak 10 ilmek başlıyoruz. İpin üstüne yapıyoruz. Sonra 20 ilmeğe çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunu da hiç ona gerek görmeden düz başladım şişimin üstüne. Şimdi hep beraber öreceğiz arkadaşlar. Şişimin üstüne düz başladım. Normal ilmeklerimi ördüm. Bir tane de arttım arkadaşlar. Sonra o artmayı da 2 ilmek bir yaparak kapattım. Ben genelde hırkaların yakasını böyle yapıyorum arkadaşlar. Robada başlama tekniği genelde ben böyle yapıyorum. Bunu ters taraftadır şu an. Bunu ön yüz yapıyorum. Bu şekilde. İsterseniz bunu etek kısmında da genelde bu tarafı düz yapıyorum. Bir parça pembede de yaptım. Pembe biraz daha incedir arkadaşlar. Şimdi biraz daha sarı ipin üstünde yapacağım. Bu sarı ip de daha incedir. Bunu normal ipler değil arkadaşlar. Bunu BİM'de almıştım. Nakışlar için genelde almıştım. Bunu rengi biraz daha bana güzel, daha hoş gözüktü diye birkaç ilmek bununla başlatayım. Hep beraber öreceğiz. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Genelde yorumlarda soruyorlar. Bilmeyen arkadaşlar var. Abonelik ücretli mi? Hayır, kesinlikle abonelik ücretsizdir. Sadece abone olup zili açarsınız. Yüklediğimiz videolar hemen size geliyor arkadaşlar. Bildirim zilini açarsınız, hemen geliyor. Eğer istediğiniz model de varsa ya da elinizde model varsa bana atın Instagram'da. Instagram sayfamda elişi örgülerim diye geçiyor arkadaşlar. Atın, size örebilirim. Baştaki ilmeği örüyoruz. İkinci ilmeği böyle alttan örerek getiriyoruz arkadaşlar, hiç batırmadan. İkinci ilmeğimi düz ördüm.
Diğer ilmeği alttan bu şekilde altından herhangi bir yere batırmadan şişimizi arkadan çıkartıyoruz. İpi üstüne alarak örüyoruz. Tekrar ilmeğimizi örüyoruz. Alttan şişimizi götürüyoruz. İpimizi üstüne alarak ördük. Bir ilmek örüyoruz. Bir ortadan getiriyoruz arkadaşlar. Bu teknik bana hem basit geliyor arkadaşlar, hem de lastik çok şık geliyor. Bu lastik hiçbir şekilde genişlemiyor.
Yetti mi anne?
Sıramızı sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Bir alttan getiriyoruz. Bir de ilmeğimizi örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ördüm. Birkaç ilmeğim kaldı. Şimdi ikinci sıraya geçeceğim. Son iki ilmeğim kaldı. İkisini de normal öreceğim arkadaşlar. Şu an ters tarafa döndüm. İlmeklerimiz ikiye katlandı. Baştaki ilmeği şişimin üstüne alıyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. İpi kendime doğru getirdim. Üstüne aldım ipi, örmeden tekrar ilmeğimi düz örüyorum. İpi kendime doğru getiriyorum. Aldım, alttan şişimi çıkarttım, ilmeği şişimin üstüne alıyorum. Normal ilmeğimi de örüyorum yine.
Sıra sonuna kadar aynı şekilde alttan çıkarttım ilmeği şişin üstüne alacağım. Ördüm ilmeği de yine düz örüyorum. Sıramı bitirdim. İlmeklerim bu şekilde hepsini düzgün bir şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi 3. sıradayım. Baştaki iki ilmeği örüyorum arkadaşlar. Arttığım ilmek zaten kendisi diğer ilmeğin üstüne geliyor. 2 ilmek bir yaparak bu sırayı bu şekilde bitireceğiz. İnce iple de güzel geldi arkadaşlar. Sarı rengine daha çok yakıştı. Hepsini ördüm ilmekle bir yapacağım. Şişin üstüne aldığımız ilmek öne geliyor. Ördüğümüz ilmek de arkasına geliyor arkadaşlar. Hepsini bir yaparak sıra sonuna kadar örüyoruz. Son iki ilmeğimiz kaldı. Onu da örüyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bunun üstüne lastik de örebilirsiniz arkadaşlar. Ters düz. Haroşa da öyle örebilirsiniz. Düz ilmek de normal düz örgü de bunun üstüne örebilirsiniz. Ters tarafı da bu şekilde oldu. Tersi de düz olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ters tarafı da zaten bir hazır lastik görünümü veriyor. Bu da düz taraftır. Şimdi ben bunun üstüne bir sırada düz öreceğim. Yani ters tarafta ters öreceğim. Ön yüzde de düz olacak.
Bugün kameramın odaklaması bozulmuş. Tüm ilmeklerimi kendime doğru örüyorum. Evet arkadaşlar, üstüne düz örersek bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, bunu ince iple ördüm. Bu biraz daha orta, bu biraz daha kalın. Bu şekilde videom sona erdi arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.